Arkadaşlar tekrar merhabalar. <clears throat> Şimdi sizlere video üzerinden, böyle animasyon üzerinden kalp gelişimini böyle bir ufak bir tekrar olarak anlatacağım. Evet. Evet, üçüncü haftada bir embriyoyu görüyorsunuz arkadaşlar bu şekilde burada yapıları gördünüz. Ondan sonra bir kesit aldığımızda kraniyal taraftan şöyle biraz daha yakından baktığımızda ne oluyor burası arkadaşlar? Burası nöral çukur oluyor. Ondan sonra dorsal aortalar buralarda gelişmiş. O vaskülogenez dediğimiz olayla beraber notokord buradadır arkadaşlar. Şurası endokardiyal pardon, burası arkadaşlar ilkel bağırsak kanallarımız olacaktır. Endokardiyal tüpler bu şekilde iki tane sağlı sollu gelişmiş. Kenarlarında da perikardiyal boşluk var. Bu boşluktan bahsediyorum arkadaşlar. İşte bunlar birleşerek nasıl gelişecektir? Onlara bakacağız. Bakın böyle geldiler, birbirlerine yaklaştılar. Tamamen iki tüp birbirine yakın oldu ve o iki tüpün etrafındaki perikardiyum da bu şekilde oldu. Sonra birleştiler, tek bir tüp haline geldiler. Yukarıda foregut dediğimiz yapı vardır. Arkadaşlar gastrointestinal sisteme ait aortalar burada, nöral tüp de yukarıda gösteriliyor. Şimdi birleşiyorlar. Daha sonra o gelişimle beraber perikardiyum biraz daha genişliyor. Kalp duvarları oluşuyor bu şekilde. Yukarıdaki perikardiyumda dorsal mezokardiyumla birleşiyorlar ve bu boşluk bu şekilde gösteriliyor. Şimdi endokard tüplerinin birleşmesini başka bir animasyonla göreceksiniz. Bakın burada iki farklı tüp var bu şekilde. Burası aortal ucu, burası venoz ucu arkadaşlar. Şu ortada endokardiyal tüpler, bunlar birleşecek. Nasıl oluyor? Aortadan aşağıya doğru birleşiyorlar ve birleştikleri zaman da böyle bakın arkadaşlar birleşiyor ve aşağı doğru inmeye başlıyor. Burası o bulboventriküler lüp oluyor. Burası bulbus cordis, burası ventrikül. Atriumda yukarı ve arkaya doğru harekete başlıyor. Evet, bakın o loop bu şekilde oluyor. Bakın devam ediyor gelişmeye. Kavitasyon oluyor. Ne oldu? Bu kavitasyon olduğu zaman truncus arteriosus, bulbus cordis, ventriküller önde ve aşağıda, atriumlar arkaya gitti. Birazdan yukarı doğru çıkacaktır. Sinus venosus da bu şekilde burada gözüküyor. Şimdi bakın arkadaşlar onun yukarı doğru çıkmasına.
Aortik arkları önce anlatıyor. Aortik arklar nasıl gelişiyor? Arkadaşlar truncus arteriosus'un devamında biliyorsunuz ascendens aorta oluyor. Ondan sonra gidip dorsal aortaya dönüşüyor. Bunlar aortik arklar olarak tanımlanıyor. Birinci aortik ark bu şekilde devam ediyor. Sonra diğerleri de yay veya ark dediğimiz yapılar gelişecektir. Biraz daha bakın buradan dallanarak anjiyogenezle aort yayları gelişiyor. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, sonra diğerleri de gelişecektir. 1, 2, 3, 4 yay. Bir de common dorsal aort arka taraftan gelişiyor. Şimdi bakın burada. Bu da sinus venosus tarafıdır arkadaşlar. Burada da sağlı ve sollu olarak bakın anterior kardinal ven, onun sonra common kardinal ven, posterior kardinal ven, umbilical ven, vitellin venler sağlı ve sollu olarak gelişiyorlar sinus venosus'ta. Daha sonra ne oluyor? Sinus venosus'un o atriumun içine doğru açılan o kısmı oluyor. Oraya o sinus venosus'un açılan kısmı adını veriyoruz. Evet, bakın iki taraftan birleşti. Sol pardon, evet. Sol boynuz, sağ boynuz, bu şekilde sağdan gelişen yapılar, soldan gelişen yapılar. Ne oldu şimdi? Bakın. Sinus venosus'un sağ tarafı bu şekilde olacak. Sol tarafı bu şekilde olacak. Bak sağ vitellin ven buradan gelişti. Devam ediyoruz. Evet. Bakın gelişmeye devam ediyor. Atriumun duvarına tamamen girdi. Girdikten sonra şimdi buradaki yapılar önemli. Sol taraftan arkadaşlar bakın şimdilik bu yapılar vardır. Sol taraftakilerden. Sağ taraftakilerden de arkadaşlar vena cava yukarıdan gelişecektir bu şekilde. Şurada ortada oldu. Bir de kaudal vena cava burada. Burada da superior. Evet. Ha, bu arkadaşlar kranial vena cava, kaudal vena cava yazıyor. Burada karıştırmayın. Kranial superior vena cava, kaudal ise inferior vena cava'dır. Şimdi embriyoda bir kere daha böyle üst aşağı kavramı gelmediği için şimdilik kranial ve kaudal oluyor. Bir de bu aldığım video veteriner fakültesine ait olduğu için zaten hayvanlarda hep kranial kaudal diye gidiyor. Superior, inferior vena cava yok. Ondan dolayı bu şekilde yazıyor. Burayı karıştırmayın lütfen. Evet, devam ediyoruz.
Şimdi kardiyak boşlukların gelişimini anlatacağız sizlere. Tam böyle ortadan bir böyle o tüpe kesit atıp baktığımızda yukarıda truncus arteriosus, bulbus cordis, ventrikülleri görüyorsunuz. Atrium görüyorsunuz. Burada da aortikoventriküler kanalı görüyorsunuz. Şu arka tarafta burası da o orifistir. Yani sinus venosus'un atriuma açılan ağız kısmıdır. Böyle gözüküyor. Ne oldu? İki taraftan yastıkçıklar oluşmaya başladı ve bunların oluşmasıyla beraber de dorsal ve ventral yastıkçıklarla beraber atriumlarla ventriküller birbirlerinden ayrılmaya başlıyor. Bakın geldi, birleşti. Bunlar birleştiği zaman sağ ve sol olarak iki tane atrioventriküler kanal oluşuyor. Bakın buradan geçiş var. Bir geçiş de diğer tarafta zaten kesilmiş. Kan akımı o şekilde gerçekleşiyor. Atriumlardan ventriküllere doğru geliyor. Şimdi başka bir kesitte bakıyoruz. Nasıl oldu? Kalbin dört tane bölmelemesi oldu. Atriumlar yukarıda, ventriküller aşağıda. Atrioventrikülerin duvarında oluşan o yastıkçıklar, iki tane kanalımız var. Atrioventriküler kanallar sağlı ve sollu olarak. Burası interventriküler septumun oluşacağı yer. Burası interatrial septumun oluşacağı yer. Şurası o sinus venosus'un olduğu alan. Burada da arkadaşlar pulmoner venlerin oluşacağı alanı görüyorsunuz. Bu da yukarıdan aşağı doğru oluşan septum primum. Ne oluyor arkadaşlar? Bakın septum primum yukarıdan aşağı doğru oluşup gelecektir. Orada bir foramen primum vardır arkadaşlar. Bir de septum spurium dediğimiz yapı da vardır. O sinus venosus'un girişindeki alanda olan septumumuz. Şimdi yukarı doğru atriumlara doğru bakıyoruz. Bakın septum primum oluştu. Yukarı doğru geldi. Bakın ne oluyor? Burada yastıkçıklara doğru geldiğinde burada bir boşluk var. Burası foramen primum'dur. Tamam mı? Sonra o foramen primum orada devam ettikçe ediyor. Tamam mı? Foramen primum. Ondan sonra o septum primum'un üzerinde bakın böyle delikler oluşmaya başlıyor. O delikler sonra birleşiyor ve foramen secundum'u oluşturuyor septum primum'un üzerinde. Onlar oluşurken foramen primum yavaş yavaş kapanmaya başlıyor.
Foramen primum kapanmaya başlarken diğer taraftan da arkadaşlar septum secundum oluşmaya başlıyor. Septum secundum aşağı doğru gelip bakın foramen primum burada kapandı. Septum secundum geldi. Septum secundum bu sefer ne yapıyor? Kendi üzerinde bir boşluğu oluşuyor bu şekilde. Burası foramen ovale oluyor. Septum secundum'un üzerinde. Bu foramen ovale'den foramen secundum'a doğru bir geçiş oluyor ve kan akımı bu şekilde sağdan sola doğru gerçekleşiyor. Daha sonra septum primum üst taraftan dejenere oluyor. Zaten oralara ihtiyacımız yoktur. Foramen secundum da ortadan kalkıyor. Sadece septum primum'un bir kısmı kalıyor. Bu da septum primum'un bu kısmı da foramen ovale'ye kapakçık görevi yapıyor. Yani foramen ovale'nin üzerine kapatacaktır doğumdan sonra. Şimdilik foramen ovale açık ve kan böyle buradan geliyor. Bu kapakçığı kenara atıp sol tarafa geçiyor arkadaşlar. Evet, bunlarla beraber arkadaşlar sinus venosus'un açıklık kısmı septum superior var. Bu da işte pulmoner venlerde bu şekilde bakın o birinci dal, ikinci dalları ve üçüncü dalları bu şekilde. Daha sonra bunlar atriumun duvarına girecek. Bakın nasıl oluyor? Burada atriumun duvarına iki tane girdi. Ondan sonra diğer ikisi de girdi. Dört tane giriş oldu. Diğer taraftan da arkadaşlar sağ atriumun düz kısmını nereden gelişeceğini söylemiştim. Sinus venosus'tan gelişiyordu. Bakın şu mavi gördüğünüz alan düz tarafı sinus venosus kökenli yapıdır. Ama burası zaten atriumların kendisinden köken alıyor. Evet, sinus venarum oldu. Crista terminalis bu tarafta yine sinus venosus'tan köken alıyor. Bunları unutmayın. Ve superior vena cava da buradan gözüküyor. Bu da pulmoner venlerimiz bu şekilde dört tane olarak sol atriumun duvarına açılıyor. Sol atriumun düz kısmı da tekrar yine atriumun kendisinden köken alıyor. Evet, kaudal vena cava'da, inferior vena cava'da ve koroner sinusta buralardan açıklıkları bulunuyor. Valvları da orada bulunuyor.
Kan akımını görüyorsunuz nasıl olduğunu. Evet. Şimdi ventriküllere doğru geliyoruz. Ventriküllerin duvarı nasıl gelişiyor? İnterventriküler septum vardı alt tarafta, kalbin apeksinde böyle kas tarafını oluşturacak. Ventriküllerin kastan oluşan duvarını oluşturuyor. Bakın bu şekilde septum yukarı doğru geliyor. Bununla beraber ventriküllerin duvarında da miyogenez dediğimiz yapıyla böyle kas tabakası daha böyle bir büyük hale geliyor. O şekilde geliyor. Daha sonra bu büyük miyokardiyumun içinde böyle ufak ufak delikler oluşuyor, dejenerasyonlar oluyor veya kanallar oluşmaya başlıyor. Ve onlarla beraber de bakın trabeculae carneae dediğimiz yapılar oluşuyor. Trabekülasyon dediğimiz olay oluyor. Evet, ondan sonra bakın trabeculae carnealar oluştu. Interventriküler foramen burada vardır. Ah, şimdi bakın yukarıdan aşağı doğru da ne oldu? Şu bulbar kısımdan aşağıya doğru ne geldi arkadaşlar? Böyle bir interventriküler septumun fibroz parçası geldi. Bir de kapakçıklar oluştu. Bu bulbar kısımdan geliyor. Bunları da onu unutmayın arkadaşlar. Evet, bu da muskular parçası, membranöz parçası gelişti. Bakın bu kanalizasyon devam ediyor ve korda tendinalar kapakçıklara bağlanıyorlar. Diğer taraftan da papiller kaslara bağlanıyor. Evet, bu şekilde kalbin iç bölümlenmesi gerçekleşiyor. Evet, şimdi dışarı doğru çıkıyoruz. Tekrar aortik arkları. Arkadaşlar 6 tane aortik arkımız vardı. 4'ünün oluşumunu demin gördünüz. Görmediğiniz tarafta 2 tane daha oluşmuş. Şimdi bu 6 tanenin neleri oluşturacağı önemlidir. Burada ana arterlerin oluşumudur. Bunlar yazılarda yok ama sınavda buradan siz sorumlusunuz. Burada anlatıyorum ve sınavda soru soracağım. Şimdi bakalım ne oluyor. Birinci gitti, ikinci gitti, üçüncü yukarı doğru çıktı. Üçüncü aortik arktan arkadaşlar ne oluşuyor? Karotid arter oluşuyor. Bakın karotid arter yukarı doğru gitti. O zaman 1 ile 2 ortadan kayboluyor. Üçüncüden karotid arter oluştu. Beşinci ortadan kalktı. Dördüncüden ne oluşuyor arkadaşlar? Dördüncü sağ tarafta sağ subklavyen arter oluşuyor. Sol tarafta ise ne oluşuyor arkadaşlar? Aortun arkı, yani aortik yay oluşuyor arkadaşlar sol tarafta.
Altıncıdan ne oluşuyor arkadaşlar? Altıncıdan da pulmoner arterler oluşuyor arkadaşlar. Sağlı ve sollu iki tane pulmoner arterimiz vardır. Sağ ve solda. O da aortik yayların altıncısından oluşuyor. Sadece sol tarafta altıncı aortik yayla dördüncü arasında, yani aortu oluşturan ve arkadaşlar sol pulmoneri oluşturan arasında ne oluyor? Ductus arteriosus bu şekilde oluşuyor ve o bildiğiniz zaten ductus arteriosus. Sonra yukarıda damarlar birleşiyor. Neler oluşuyor? Common karotidler sağlı ve sollu olarak oluşuyor. Brachiosefal trunk yukarıda oluşuyor ve sağ subklavyen bu şekilde sağa doğru gidiyor. Sonra da diğer dallar oluşacak tabii ki. External ve internal karotid arterde common karotidden dallanıyorlar. Daha sonra bakın sol subklavyen arterde aortadan yukarı doğru çıkıyor. Şimdi burada sol subklavyen vardır arkadaşlar. Brachiosefal trunk, bir de sağ pulmoner arter, sol pulmoner arter, aortik yayımız ve onlar arasında ductus arteriosus. Aşağıda tabii ki aortik kese veya ventral aorta vardır. Bulbus cordis truncus arteriosus'un bölmelenmesi nasıl oluyor? Bakın şimdi oradan bir parça aldı. Onun içine doğru bakacağız. Bakın ne oluyor burada? Truncus arteriosus yukarıda, aşağıda bulbus cordis var. Bakın böyle bölmelenmeler iki taraftan birbirine doğru geliyorlar ve o spiral bölmelenmenin nasıl oluştuğunu burada göreceksiniz. Bakın arkadaşlar. Geldiler, birleştiler. Birleştikleri zaman da evet aorta ve arter, aorta ve pulmoner arter birbirlerinden tamamen ayrıldılar. Bakın nasıl pulmoner arter öne geldi, aorta arkaya doğru geçti ve bu şekilde kan akımı buradan gerçekleşecektir. Aortikopulmoner septum, buranın da kökeni, bağ dokusunun kökeni nöral krista hücreleri, unutmayın. Evet. Semilunar kapakçıkların nasıl geliştiğini göreceksiniz. Sağ ve solda yastıkçıklar var. Birleşiyorlar bunlar. Bulbar çıkıntılar. Sonra pulmoner taraf, aortik taraf böyle ayrılıyor birbirinden. Ascending aorta bir de pulmoner trunk'ın nasıl kapakçıklarının oluştuğunu görüyorsunuz. Bakın kapakçıklar bu şekildedir. Bağ dokusunun gelişmesiyle oluşuyorlar. Tabii ki yüzleri yukarı doğru, kanın yukarıdan aşağıya doğru akımını önlüyorlar. Bakın aşağıdan yukarı doğru gider ama tam ters yönde gelirse kapatır arkadaşlar. Interventriküler septum nasıl gelişiyor?
Bakın burada interventriküler septumun gelişiminde arkadaşlar biliyorsunuz ne dedik? Bir tane bulbus cordis'in görevi vardır. Endokardiyal yastıkçıklar da orada tabi görev alıyorlar ve ventriküllerin duvarı vardı. Şimdi sağ ve sol bulbus cordis'ten gelen yapılar var. Bir de burada muskuler taraf vardır arkadaşlar. Şöyle geliyor. Bakın yukarıdan da aşağı doğru geliyorlar. Bu bulbarla birleşiyorlar. Birleştikleri zaman ne oldu arkadaşlar? Şu alan oluştu. Membranoz parça oluştu burada. Evet, kan akımını da bu şekilde görüyorsunuz. Evet, burada da truncus, ductus arteriosus burada var. Aorta, pulmoner arter. Sonra ductus arteriosus ligamentum arterium'a dönüşüyor. Ne zaman? Doğumdan sonra. Evet, kalp atışını da bu şekilde görüyorsunuz. Evet, anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Umarım bu video işinize yaramıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.